Salim Güran'ın telefonunda bulunan yeni delil cinayeti çözebilir. Kocaeli'de iş cinayeti. Çatıda çalışırken yedi metreden düşen işçi hayatını kaybetti. Diyarbakır'da kaybolan Ecrin Erim'den sevindiren haber. Bulundu. S G K uzmanı Muratbal asgari ücrette net rakamı verdi. Külliyede gizli toplantı. Telefon ve akıllı saatler bile alınmadı. Ölünce beni kim yıkayacak? Ey afişlerinin sırrı çözüldü. Survivor iki bin yirmi beşin başlama tarihi belli oldu. İşte yeni kadro. Cinsel ilişki videosu ortaya çıkan Türk hakem, tartışmalı pozisyonu uygulamalı anlattı. Çağatay Ulusoy'un yeni aşkı ortaya çıktı. Detay ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.